Evet, kanalıma hoş geldiniz. Kapya biberden kahvaltılık sos yapıyoruz. 1 kilo kapya biberi doğradık. Bu şekilde. Böyle. Manzaramda böyle. Kapya biberi doğradık. 2 su bardağı sirke, 2 su bardağı zeytinyağı koyduk. Biraz kaynattık. Kaynadıktan sonra sarımsak koyduk. Sarımsaktan sonra da maydanoz ekliyoruz. Ve böyle bir görüntüsü oluyor. Evet. Abone olmayı lütfen unutmayın. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Kapya biberden kahvaltılık sos yapıyoruz. 1 kilo kapya biberi doğradık. Bu şekilde. Böyle. Manzaramda böyle. Kapya biberi doğradık. 2 su bardağı sirke, 2 su bardağı zeytinyağı koyduk. Biraz kaynattık. Kaynadıktan sonra sarımsak koyduk. Sarımsaktan sonra da maydanoz ekliyoruz. Ve böyle bir görüntüsü oluyor. Evet. Abone olmayı lütfen unutmayın.